Mesnevi Katre 79. Bu sırra binaendir ki dünya hayatında bazen galebe kafirlerde olur ve keza kafir dünyada hasenatının mükafatını fil cümle görür. Mümin ise seyyiatının cezasını görür. Bazen kelimesi öncelikle kafirlere bakmakla birlikte bir başka yönden de müminlere bakar. Şöyle ki bazen müminler tevekkülü yanlış anlayarak çalışmayı hakkıyla yerine getirmez ve tembellik gösterirler. Bunun sonucu olarak fakir düşerler, çalışan kazanır, eken biçer. Bunun aksine bir yol tutmak kainattaki adetullah kanunlarına bir isyandır. Bu isyanı yapan kişi mümin olsun, kafir olsun cezasını sefil ve mağlup olmakla çeker. El hakku ya'lu bahsinde farklı yönlerle ele alınmıştır. Hasenat güzel şeyler demektir. Sevaplara da hasenat denilir. Buradaki kullanımı da birinci manadadır. Mesela çalışmak güzel, hasene tembellik kötüdür. Seyyiye fen ve sanat sahasında ilerlemek güzel, geri kalmak kötüdür. Seyyiatı günah olarak anladığımızda mana şöyle olur. Mümin bu dünyada birçok sıkıntılara, musibetlere, hastalıklara maruz kalır. Bunlar onun işlediği bir takım günahlara kefaret olurlar ve cezanın ahirete kalmamasına da vesile olurlar. Seyyiatı kainattaki ilahi kanunlara uymamak olarak düşündüğümüzde mana zaten açıktır. Daha önce de temas ettiğimiz gibi bu dünyada cari olan ve adetullah yahut sünnetullah denilen kanunlara riayet etmeyen kişi cezasını burada mutlaka çeker.